Türkiye'nin önde gelen kayak merkezlerinden Palandöken, kayak merkezleri arasında en fazla kar kalınlığına sahip merkez seçildi. Her yaştan her kesime hitap ediyor. Kimi kızağıyla eğleniyor, kimi kayak yaparak, kimi ise snowboarduyla pistlerin tozunu attırarak. Erzurum Palandöken Kayak Merkezi her yıl pistlerini en erken açan, en geç kapatan merkez oluyor. Bunun yanı sıra merkez iki yüz otuz iki santimetre kar kalınlığıyla Türkiye'nin en fazla kar kalınlığı ölçülen merkezi oldu. Palandöken'i yüz doksan iki santimetre kar kalınlığıyla Erken, yüz seksen santimetre ile Kartalkaya takip etti. Sarıkamış'ta ise kar kalınlığı yüz otuz beş santimetre olarak ölçüldü.